Peki finansal başarı nasıl gelir? Parasal özgürlüğe nasıl ulaşılır? Bunun tek bir mutlak yolu var. Parasal özgürlük size gerçekten neşe getiren ve sizin için önemli olan şeyler konusunda kendinize %100 dürüst olmakla gelir. Gerçekten değer verdiğiniz şeylere para harcayın. Değer vermediğiniz şeylerden deliler gibi tasarruf edin. O yüzden de gözünüzü başka yöne çevirin. Unutmayın ki bu seviyelerin içerisindeki finansal özgürlük seviyesinde hesapladığımız şey ne kadar gelir istediğimiz değil. Diyoruz ki 25 yıl boyunca sizin gerçek ihtiyaçlarınıza yetecek kadar parayı kenara koymaktan bahsediyoruz. Yani olay şu ki eğer sizin gerçek ihtiyaçlarınız basitleştirilmiş ihtiyaçlar haline gelirse, gerçekten %100 size hitap ederse bu bir 25 yıllık ihtiyaç listesini oluşturma hızınız normal ekstra giderler yapan bireylerden çok daha hızlı olacaktır. Yani çok daha hızlı finansal özgürlük seviyesine ulaşacak ve dışsal bağımlılığınızı minimuma indirebileceksiniz. Unutmayın, bütün finansal seviyeler tamamen sizin giderlerinize ve harcamalarınıza bağlı. Giderlerinizi ne kadar basit, size ait tutarsanız o seviyeleri daha hızlı bir şekilde tırmanacaksınız. Ama işin büyüsüne kapılır, aylık giderlerinizi gerekli gereksiz bir sürü masrafla donatırsanız o seviyelere ulaşmak sizin için gerçekten çok zor olacaktır. Bu nedenle de birçok danışanım istikrar seviyesine gelemiyor.